Merhabalar dostlar, ben Retro ve kanalıma hoş geldiniz. Subnautica'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Sunbeam bizi kurtarmaya gelirken iniş yapacağı alan için burayı seçmişti ve biz de buraya onların inişini karşılamak için gelmiştik ama maalesef biliyorsunuz ki şu gördüğünüz devasa uzaylı silahı Sunbeam'i yok etti. Aynı bizim gemimiz Aurora'yı düşürdüğü gibi. Ve burada bir girişimiz var. Burada cihazın içine doğru giriş yapabiliriz ama öncesinde lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden beğenileriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler. Haydi içeriye girelim bakalım. Yerleştir bakalım tableti. Evet, kapıyı açtık. Girelim bakalım.
Scans indicate this structure is composed of a metal alloy with unprecedented integrity. No matches found in database. Performing structural analysis.
Şimdiye kadar rastlanmış herhangi bir metal türüne benzemiyormuş. Bu yapı bayağı sağlam gibi görünüyor. Bakalım bunlar nedir?
Unknown language, attempting translation.
Evet, uzaylı diline ait bir veri aldık. Bakalım bu yapıda başka neler bulacağız. Burada bir iyon küpü var. Hemen önce bunu bir taramak istiyorum. İyon küpleri çok güçlü enerji yayan cisimler. Bunlarla çok daha güçlü piller ve dolayısıyla çok daha güçlü araçlar yapabiliyoruz. Bir tanesi bize yaramaz, daha fazla iyon küpü bulmam lazım.
Further data required.
Hemen şunu da aldım. Bakalım burada bir veri daha var.
Unknown language, attempting translation.
Güvenlik platformu şemasının ne diyor?
Your best probability of interfacing with this facility is achieved by accessing the control room in the lower section.
Tamam, arayüze erişim sağlayacağız bakalım. Hadi gidelim. Adamlar çok iyi sistem yapmışlar ya. Hop geldim. Teşekkür ederim yerçekimsiz asansör. Evet, kocaman bir alana geldik. Ben burayı hep böyle Cyclops'u içine koyabileceğim bir bölme olarak görüyorum. Cyclops yaptığımız zaman buraya park edebiliriz kendisini. Tamam, hadi gidelim bakalım binanın arayüz bölgesine. Bak burada bir şey var. Bu nedir? O bir tüfek. Uzaylı tüfeği. Tara bakalım. Tamam, çok iyi. Şimdi hemen şuradan. Aa, bir tane daha iyon küpü var bak.
Galiba üç tane iyon küpüyle bir tane iyon pili yapabiliyorduk diye hatırlıyorum. Şurada bir oda daha var. Yukarı çıkmadan önce oraya bir bakalım. Evet, burada bir portal var gençler. Bu portalın bir karşılığı olması gerekiyor. Yani iyon küpünü koyup çalıştırabileceğimiz bir geçit açması gerekiyor. Bunu diğer taraftan etkinleştirmemiz gerekiyor. Şimdilik bir şey yapamıyoruz. Tamam. En azından buraya kısa yol olduğunu da öğrenmiş olduk.
Seek fluid intake.
Tamam, hemen o zaman bir su içelim.
Vital signs stabilizing.
Hatta şu suyu da içmek istiyorum. Suyum bitti bu arada. Yolda eve dönerken su üretecek malzemeler toplayabiliriz. Evet, burada bir mor tablet daha var. Teşekkürler. Şimdi çıkalım bakalım en üst kata, silahın en tepesine doğru. Şu an silahın içindeyiz galiba, bilmiyorum. Yani yapı öyle görünüyor. Adamlar yapmış be. Uzaylı teknolojisi. Bu ne? Uzaylı cihazı. Tara bakalım. Kıyamet cihazı. Taramalar bu cihazın tüm gezegeni ve güneş sisteminin büyük kısmını yok edebilecek bir enerji barındırdığını göstermektedir. Neyse ki bozulmuş. <laughs> Çok iyi. Böyle bir cihazı da bir fanus içinde saklamanız gerçekten çok hoş olmuş gençler. Tebrik ediyorum sizi. Tamam, gidelim bakalım şu açılacak kapıya doğru. Oraya da bir mor tablet koyacağız.
Scans indicate the facility's control room lies beyond this doorway.
Tarama odası bu kapının ardındaymış. Hemen aç bakalım kapıyı. Mor tablet. Geçeyim mi? Geçtim. Evet, devasa sütunlu bir odaya geldim. Çok sanatsal çalışmışlar ya, baksana. Bayağı iyi bu arada. Evet. Dokun diyor. Seni önce bir taramak istiyorum. Enerji çekirdeği. Bir okuyalım bu neymiş? Cihazın barındırdığı enerji yüz megatonluk bir nükleer patlamaya eşdeğerdir. yüz megatonluk nükleer patlama. Hmm. Gemilere doğru yönlendirilebilir falan filan. Çekim alanı etrafında bükülebilir. Yani menzili içindeki tüm gemileri hedef almaktadır. Evet, gemiyi düşüren arkadaş işte buymuş. Sunbeam de kurban gitti bunlara. Maalesef. Tamam, neyse, dokunalım bakalım. Aha. O ne lan? Oğlum ne yaptın?
The control panel is broadcasting a message. Translation reads, warning, infected individuals may not disable the weapon. This planet is under quarantine.
Evet. Gençler, bu gezegen karantina altındaymış. O yüzden buraya dışarıdan herhangi bir canlının girmesi veya buradan...
Translating background broadcast.
Tamam peki, teşekkür ederim. Dediğim gibi buraya dışarıdan herhangi birinin gelmesi veya buradan herhangi birinin çıkması yasaklanmış uzaylı teknolojisi tarafından. Gezegende bir hastalık olduğu için uzaylılar buradaki hastalığın yayılmasını engellemek amacıyla böyle bir karantina programı geliştirmişler anladığım kadarıyla. Ve bizim de hastalıklı bir birey olduğumuzu söyledi. Hemen bir kendimi tarayıp bakmak istiyorum ben. Ne durumdayız?
Self-scan Bacterial infection in your system is progressing. Detecting skin irritation and immune system response.
Evet, bizim de hastalıklı olduğumuzu söyledi cihaz. Yani bizde de bakteri mevcut. O yüzden bu cihazı etkisizleştiremiyoruz maalesef. Tamam, burada yapacaklarımız bu kadar. Geri çıkalım bakalım. Uhu, çok iyiydi. Keşke bizim de asansörlerimiz böyle olsa ya. <laughs> Çok iyi olurdu. Tamam, neyse, şimdi o zaman dışarıya doğru bir çıkalım bakalım. Evet, çıkışa geldim ve hava kararıyor. Akşam oluyor. Şimdi bu adada pek yapabileceğimiz bir şey yok diye hatırlıyorum. Yani bu adanın mağaralarında lityum, elmas tarzı şeyler bulabiliyorduk galiba. Bir elmas için bakabilirim, evet. Şu adanın arka tarafında bir mağara girişi olması lazım. Şu soğan ağacından da karnımızı doyuralım mı ya? Tamam, çünkü şu an üzerimde su yok. Şimdilik bu bizi idare eder. Evet, burada bir mağara girişi var. Hemen buradan bakalım neler bulabiliyoruz. Selam böcek. Yak bakalım ışığımızı. Evet, burada kilit taşları var. Elmas buldum, harika. Lityum buldum. Bu galiba suban giysisinin delgi kolunu yapmak için bulacağımız son elmas parçasıydı. Ama daha fazla elmasa hayır demem. Üzerimde yer var mı? Var. Tamam, çok iyi. Bulmuşken bunları kaçırmayalım. Burada bir göl oluşmuş mağaranın içinde. Bakalım suyun altında da elmas vesaire bulabilecek miyiz? Buradan çok daha derinlere gidiliyor. O zaman şöyle bir ufaktan bir göz atalım bakalım. Bak, hala lityum falan buluyoruz. Çok iyi. Bu arada Reaper'ın sesi geliyor dışarıdan. Çok yakınlarda bir Reaper var. Kendisine yaklaşmak kesinlikle istemiyorum. Ama bir de bu suyun içinde kaybolursak geri çıkmamız da çok zor olabilir gençler. Elmas buldum, harika. Kaç tane elmasım oldu? üç tane elmas, iki tane lityum bulmuşum. Peki. Şöyle ufaktan biraz daha bakacağım. Elmas bulursam çok iyi olur. Onları da alalım ve eve o şekilde dönelim. Aa, bu neymiş? Mor menekşe. Peki seni de tarayalım bakalım mor menekşe. Çıkıştan da fazla uzaklaşmak istemiyorum. Eğer burada oksijensiz kalırsam benim için berbat olur. Tamam, oksijenim bayağı azaldı, artık buradan geri çıkıyorum. Eğer alabileceğim başka bir şey yoksa, ki şimdilik yeterli gibi duruyor. Tamamdır, geldim. Bu ne bak, burada bir lityum daha duruyormuş. Ne haber küçük lityum? Tamam, artık geri gidebilirim. Biz buraya nereden gelmiştik? Şu taraftan mı? Şundan ne çıkacak? Elmas verir misin lütfen? Aa, lityum. Tamam. Kaçıyordu, son anda tuttum. Tamam bakalım. Bu mağaradan da istediğimizi aldık sayılır. Tamamdır. Gene tropik sahilimize ulaştık. Bu arada hava kararmıyormuş, aydınlanıyormuş. Bu çok iyi. Hemen aracımıza atlayalım. Ve şu devasa silahın dibinde nükleer reaktör parçaları olduğunu hatırlıyorum. Bu parçalar sayesinde üssümüze büyük bir güç sağlayacağız. Belki de oyunun sonuna kadar bize yetecek olan gücü edinmiş olacağız. Ama tabii uranit kristali bulmam gerekiyor. Şimdi şöyle herhangi bir yırtıcı canlıya yakalanmadan aracıma atlayıp
Welcome aboard, Captain.
Teşekkür ederim canım. Reaper'ın sesi çok yakından geliyor. Ama ben şuranın dibinde, burada Warper'lar da var. Birkaç işe yarar parça bulmak istiyorum, bakalım. Dal bakalım derinlere doğru. Bak şurada kocaman bir enkaz var. Bu enkazın içinde değerli şeyler vardı diye hatırlıyorum. Bana kimse dokunmazsa çok mutlu olurum.
Warning, maximum depth reached, hull damage imminent.
Hoppa, evet. Bunu her zaman unutuyorum ya. Ne yapacağız o zaman, mecbur. Su altı motoruyla devam edeceğiz bakalım. Şurada bir parça var. Bu nedir? Nükleer reaktör parçası, işte bu. Hemen bir tane buldum bile. İki tane daha bulmam gerekiyor. Ki bu da ikincisi. Zaten yan yana duruyorlarmış. Ve bu da üçüncüsü. Çok kolay oldu. <laughs> Artık nükleer... Anam. Oğlum. Eyvah.
New blueprint acquired.
Oğlum tehlikenin çok dibindeymişiz. Haberim yok he. Selam Reaper, ne haber? Kanka kusura bakma. Ee, sana çok yakınmışım ama ben istediğim parçaları aldım. Ama şuradan hala birkaç ufak tefek malzeme toplasam iyi olacak. Teşekkür ederim. Bak şurada bir tane kutu var. Hemen bakalım içinde ne varmış. Su varmış. Çok iyi. İşte aradığım şeylerden bir tanesi de buydu. Bu nedir?
Acquired.
Abi akvaryum bulduk ya. İşte bu. Tam da aradığım parçalardan bir tanesiydi. Çok iyi oldu. Şuranın içine girsem harika olacak ama yani bunun için hem aracımı güçlendirmem gerekiyor. Nasıl yapacağız? Gelmişken buraya bir bakalım mı? Dur ya, buraya şimdi girmeyelim de. Nerede şu bizim devasa arkadaş?
thirty seconds.
Tamam abla, teşekkürler. Evet, buralarda pek gözükmüyor. Şuradan bir hemen oksijenimi tazeleyeyim. Şuraya doğru yaklaşabiliyor muyum?
Warning, maximum depth reached, hull damage imminent.
Tamam kanka ya. Tamam dur, tamam anladık. yüz doksan sekiz metrede kalsın. Hemen şunu bir tamir edeyim hızlıca. Reaper falan yanıma yaklaşmaz umarım. Bunlar nedir? Oo, burada bir sürü lityum var lan. Elmas da buldum. Harika. Vay, burada elmaslar varmış. E çok iyi. Abi süper bir yere gelmişiz ya. Biraz da lityum alayım. Oha, manyetit buldum. Vay, burada manyetit olduğunu bilmiyordum. Tamam, bunları kesinlikle almam gerekiyor. Manyetit bizim çok işimize yarayacak gençler. Yani birçok parçayı bunlarla yapacağız. Gelişmiş parçaları özellikle. Daha fazla bulabilir miyim? Bu ne? Kurşun peki. Hemen şu manyetitleri hızlıca toplamak istiyorum. Şu an bayağı tehlikeli sularda yüzüyorum ama bunlara değer ya. Hop. Lityum şu an istemiyorum ama bir elmas daha alırım. Ya da manyetit olabilir. Ve son parçayı daha aldığımı düşünüyorum. Eyvah, yandım. Tamam. Nerede benim aracım? Geliyorum Seamot. Eve dönüyoruz, merak etme. Buraya mutlaka tekrar uğrayacağım.
Ve geldim.
Warning, maximum depth reached.
Tamam tamam anladık.
Hull damage imminent.
Pekala. Tamam, şimdi eve doğru hızlıca bir gidelim bakalım. Umarım elimde nükleer reaktör yapmak için yeterince parça vardır. Hop balıklar sakin olun. Nükleer reaktöre ne lazımmış bakalım mı hemen? Güçlü çelik külçesi kablolama seti üç tane kurşun. Tamam abi hiçbir şeymiş ya, tamamdır. Ama tabii ki bizim uranit kristali bulmamız gerekiyor nükleer reaktör çekirdeği yapmak için. Bir de yaratık akvaryumu var. beş tane cam, iki tane titanyum. Tamam. Hemen eve hızlıca bir dönelim. Nükleer reaktörleri yapmak istiyorum. Bu arada eve dönerken su için malzeme toplayacağım demiştim ama üzerimde herhangi bir yer yok. Hemen hızlıca şu arkadaşları bir halledelim. Ondan sonra bakarız. Abi şu evin tatlılığına bakar mısın ya? Aa şunları yapmamış mıyım ben? Bunlar böyle kalmış bir önceki bölümden. Üzerimde titanyum var mı? İki tane var. Hmm, tamam şimdilik o zaman böyle kalacak. Tamamdır. Gir bakalım. Seamot.
Welcome aboard, Captain.
Hoş buldum yaşam alanı. Teşekkür ederim. Şimdi neredeydi bizim nükleer reaktör odalarımız? İleride sağda şu iki alana nükleer reaktör odası yapacaktık değil mi? Şimdi nükleer reaktörü çalıştıramayacağımız için, çünkü elimizde herhangi bir reaktör çekirdeği yok. Ama ben şu projelerini koymak istiyorum yine de. Ve bunları çalıştırana kadar ben biyoreaktör koymak istiyorum. Bunun için bana ne lazım? Yağlayıcı kablolama seti üç tane titanyum. Tamam. Bunu buraya koymak istiyorum ki nükleer reaktörleri çalıştırana kadar bize yeterli gücü, enerjiyi sağlasın diye. Hemen gidip hızlıca bunun malzemelerini bir toparlayayım. Üstümüze güzel bir enerji sağlayalım bakalım. Hemen tekrar dışarıya çıktım. Birkaç malzemeyi dolaba yerleştirdim. Şimdi hem kendime su yapmak için hem de içerideki malzemeleri... Bu arada ben Seamot'la gideyim en iyisi.
Warning, emergency power only. Oxygen production offline.
İşte enerji bu yüzden önemli gençler.
thirty seconds.
Yani şu an üssün enerjisi yok. O yüzden oksijen de pompalayamıyor içeriye. Bu içeriye koyduğum araçlar çok fazla enerji tükettikleri için tabii ki bir tane güneş paneli bize yetmiyor. O yüzden bu enerji parçalarını yapmamız çok çok önemli. Hemen görmüşken şu tuzu da alayım. Buradan kuvarsları da toplayayım. Zaten gece parlıyorlar, çok daha rahat görülüyorlar. Şuralarda metal parçası bulabilirsem metal parçası bulayım. Aslında iki tane tarayıcı odamız var ama üssün enerjisi olmadığı için maalesef kullanamıyorum. Ve bunlar çok fazla enerji harcıyorlar. O yüzden enerji için bir şeyler yapmam artık gerekiyor. Hemen şuradan yağlayıcı için salkım alalım. Hatta bunlardan üssün yan tarafına da ekeceğim ki bu kadar uzaklara gelmemize gerek kalmasın. Şu metal parçalarını da almak istiyorum gençler. Teşekkür ederim. Bu ne? Tarama odası parçası varmış burada bak. Bunları da alayım. Teşekkür ederim gençler. Tamam sinirlenmeyin. Bunlar sizin hiçbir işinize yaramıyor. Bana daha çok lazım. Affedersiniz ama saldırma lan aracıma. Yürü git. Tamamdır. Şu an üzerimde yeterince parça vardır diye düşünüyorum. Hemen şunları bir tamamlayayım. Üzerimde titanyum varken. Bunlar böyle ışıl ışıl kalmasınlar. Seamot'u ay havuzuna koymayacağım. Çünkü şunun enerjisini çekmesini istemiyorum. Şu anda üreteceğim parçalar var.
Welcome aboard, Captain.
Tekrar hoş buldum. Hemen şuradan ben öncelikle su işini bir halletmek istiyorum ya. Beni bir süre idare edecek kadar suyum olsa yeterli. Hemen şunları bir içeyim.
Vital signs stabilizing.
Bunlar okeydir. Bir tane yağlayıcı yapayım şuradan. Bak reaktör çubuğu gelmiş buraya. üç tane uranit kristali gerekiyor. Tamam, onların hepsini ayarlayacağız. Yağlayıcıyı da hallettim. Evet, bu malzemelerle şu biyoreaktörü yapabiliyorum gibi duruyor. Bakalım öyle mi gerçekten?
A reliable power source is a critical step towards self-sufficiency.
Evet, işte bu. Tamamdır. Şimdi bunun içine biyolojik parçalar koyacağım. Yaratık yumurtası e, bunlardan en iyi olanı galiba. Şu arkadaş için henüz bir şey yapamıyorum sanırım. Güçlü çelik külçem yok. Gelişmiş kablolama seti üç tane kurşun. Belki bir tanesini yapabiliyorumdur. Bir saniye hemen bir kontrol edeyim. Evet, o kadar kurşunum yokmuş maalesef. Tamam, şu üzerimdeki birçok malzemeyi ben hemen yerlerine göndereyim. Şu dolapları da organik ve şunu inorganik olarak değiştirsem iyi olacak sanırım. Buradaki malzemeler işte ürettiğimiz ama henüz kullanmadığımız, buradaki malzemeler de üretimde kullanabileceğimiz ve tabii yiyecekleri de diğer odaya taşıyacağım ama şimdilik burada kalabilirler, bir sakıncası yok. Tamamdır, şimdi yapmam gereken şu üssün enerjisini adam akıllı yükseltmek için kendime güzel bir güzel, dolgun, bol proteinli, kalsiyumlu bir yaratık yumurtası bulmak. Onun için mağaralara falan bakmam gerekiyor. Böyle bir derinliklere, eyvah. Her yere çarptım. Abi bir sakin olun. Bu arada buradan gelmişken ben hemen kurşun da bulayım. Kurşuna çünkü çokça ihtiyacım olacak gibi görünüyor. Ve çok güzel bakır da buluyorum. Çok güzel, yeterli kurşuna da ulaştım. Ama gelmişken hemen şunları da toplamamak olmaz. Bu ne? Isırgan otu. Hemen şunu da bir tarayalım. Bunlar zehirli. Dokununca gerçekten ölmenize neden olabiliyorlar. Evet, gel bakalım yaratık yumurtası. Neredesin? Burada aşırı güzel malzemeler buldum ya. Bu kadar bulacağımı beklemiyordum. Ama buralarda henüz bir yaratık yumurtası bulamadım maalesef. Hemen biraz daha bakayım. Bulunca size haber veririm gençler. Evet, burada bir tane buldum. Ve fena değil gibi görünüyor. Hemen bunu alalım, gidelim. Diğer reaktörde çalıştıralım bakalım. Bize ne kadar enerji sağlayacak. Geldim. Selamlar devasa top şeklindeki biyoreaktör. Hemen sana bir yumurta veriyorum. Çalış bakalım. Çalışmaya başladı, çok güzel. Enerjimiz ve üssün gücü de artmaya başladı. Harika. Şimdi hemen gidip Seamoth'u ben garajına geri koyayım. Ve hatta baş kısmındaki güneş enerjisi panelini bir sökmek istiyorum ben. Artık bununla bir işimiz kalmadı. Tamamdır. Ve gidip hemen aracımızı garaja park edelim bakalım.
Tamamdır. Şimdi nükleer reaktörü bakalım. En azından bir tanesini olsun inşa edebiliyor muyum?
Exercise caution.
Harika. Tamamdır. Enerji kapasitesi üç bine kadar çıktı. Harika. Ama tabii bunları tam kapasite çalıştırabildiğimizde üç bine kadar çıkıyor. Peki buranın gücü neden on beş sağlıyor? Hmm, on beş on altı arası gidip geliyor. Seamot'u koyduğum için enerji çok da yükselemiyor maalesef. Benim daha fazla yaratık yumurtasına ihtiyacım var anlaşılan. Şu üzerimdeki malzemeleri dolaplara yerleştireyim ve hemen tekrar yaratık yumurtası arayışına çıkayım bakalım.
thirty seconds.
Ve yumurtaları topladım geldim gençler. Evet, ilginç güzel yumurtalar buldum. Şimdi onlardan omlet yapalım bakalım. <laughs> Hadi gir bakalım Seamot'cum garajına. Niye girmiyorsun? Aa, üstte enerji yok. Abi ya. Küçücük güneş enerjisi paneli bile daha çok enerji veriyordu ya. Allah sizi kahretmesin.
Warning, emergency power only.
Tamam tamam geldim.
Oxygen production offline.
Hadi koy bakalım. Tamam, bunlarla güzel enerji sağlayacağını düşünüyorum. Bu arada ilginç bir şekilde bir tane uranit kristali buldum yumurta ararken. E bu güzel. Şikayet etmiyorum tabii ki de. Ama daha fazla bulamadım. Sadece bir tane vardı. Şu aracı da bir yerine koymak istiyorum.
Welcome aboard, Captain.
Tamamdır. Sonunda bir şeyleri halledip eve dönebildim. Son kez şu şeye de bir bakmak istiyorum. Aa, direkt yapabiliyorum delgi kolunu. O zaman yapalım abi. Kanka bu çok iyi oldu ya. Bir de ben sana depo koymak istiyorum biliyor musun? Depolama modülü. Hemen bununla yapalım. Başka yapamıyorum. Bu arada Seamot'a sonar ve güneş şarjı vesaire koyabiliyoruz. Çok iyi. Tamam, bunlar çok iyi oldu. Hemen su bana şunları bir hızlıca yükleyeyim. Depolama şurada dursun. Hadi gir bir bak bakalım nasıl olmuş. Abi işte budur ya. Çok iyi. Tamamdır. Bununla da bir sürü yeni materyal malzeme toplayacağız. Çok daha hızlı bir şekilde. Ama bir sonraki bölümde gençler. Evet, bu bölümü de burada noktalayalım. Çok aksiyonlu bir bölüm olmadı farkındayım. Ama üstümüzdeki birçok parçayı toparlamaya başladık. Üstümüzü tamamen kendi kendine yetecek düzeye getirmek için birçok adımlar atıyoruz. Bu gayet iyi çünkü <laughs> bir gördüğümüz kadarıyla bizi buradan kurtaracak başka kimse yok. Evet, teknolojimizi geliştirip hikayeyi hızlı bir şekilde ilerletmeye devam edeceğiz. Evet gençler, Subnautica'yı eğer beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde tekrardan Subnautica'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın. Saldırma lan aracıma, yürü git.